Gittiler mi?
Hmm, gittiler.
Hmm. Baş başa mı kaldık yani?
Suyu saymazsak evet.
Saymıyorum. Gel bakayım.
Geleyim.
Nasıl? Böyle daha iyi değil mi?
Hmm.
Hmm. Vay be. Ben... Ben hep bu anı hayal etmiştim biliyor musun Aslı? Yani sen, ben, böyle baş başa. Hala inanamıyorum ya. Rüya gibi. Ha ha! Ne oluyor?
İçimde biliyorum işte. Hani rüya mı dedi ya. Değilmiş işte.
Siz bugün ne kadar komiksiniz Aslı Hanım.
Öyleyim efendim. Sizden komik olmayayım.
Şşş, bana bak.
Baktım ne var?
Ha. Ne biçim konuşuyorsun kız sen sevgiliyle?
Böyle konuşuyorum, var mı?
Var, al o zaman.
Ya, <laughs> ya tamam. Efe bırak ya bırak. Ya tamam bırak bırak.
He he? Bir daha dalga geçecek mi sevgiliyle?
Geçeceğim tabii.
Öyle mi? Al o zaman.
Ya.
Ha ha ha? Nasıl alıyormuş ha?
<laughs> Tamam pes pes tamam pes.
Ha. <laughs> Aslı, çok seviyorum ben seni biliyor musun?
Yok canım.
Vallahi. İyi ki varsın. Hani, hani ben hep derim ya, sen benim olduracağım deyip de olduramadığım bir şey gördün mü diye. İşte bu sefer olmayacak diye çok korkmuştum. Ama sonra, sonra sen bir geldin, bir tokat attın. Her şey bir anda değişti. O tokat var ya o tokat.
Bir daha atayım istersen o tokadı.
Yok. Ben aldım dozumu. Teşekkür ederim. Bu ne ya?
Alarm, kliniğe gideceğim, hazırlanmam lazım.
Ne? Şimdi mi?
Hmm, gece nöbetim var.
İyi. Ben bırakayım o zaman seni. Sonra da gelip geri alayım. Ha? Kaçta bitiyor nöbetin?
Dörtte falan ama sen gelme. Boşuna yorulma. Ben servis atlar gelirim.
Aman aman da sevgilisini de düşünürüm işte.